Beşinci Bölüm. Kapitalizm ve Ekonomide Yaşam Mücadelesi. Kapitalizm terimi sermayenin egemenliğini öngören serbest, sınırsız, mutlak kazanca dayalı ve toplumun bu kriterler içinde kıyasıya bir rekabet içinde olduğu ekonomik bir sistemi ifade eder. Kapitalizmin üç önemli unsuru vardır: bireycilik, rekabet ve kazanç sağlamak. Kapitalizmde bireycilik önemlidir. Çünkü insanlar kendilerini bir toplumun parçası olarak değil, kendi başlarına ayakta duran ve kendi hayatlarını kazanmaları gereken bireyler olarak görürler. Kapitalist toplum ise bireylerin son derece çetin ve acımasız koşullarda birbirleriyle rekabet ettikleri bir arenadır. Bu aynı Darwin'in tarifini yaptığı, sadece güçlü olanların yaşayabildikleri, güçsüz ve zayıfların ise ezilerek yok oldukları acımasız bir rekabetin hüküm sürdüğü bir arenadır. Kapitalizmin temelini oluşturan bu mantığa göre her birey yalnızca kendi gelişimi ve çıkarları için savaşmalıdır. Bu savaşta en önemli kriterler üretimdir. En iyi üreticiler ayakta kalır. Zayıflar ve yetersizler elenip yok olurlar. Düzen bu şekilde olunca kıran kırana mücadele edip yok olanların, yoksulluğa düşerek ezilenlerin insan oldukları göz önünde bulundurulmaz. Dikkate değer görülen insan değil, ekonomik gelişme ve bu gelişmenin ürünü olan eşyadır. Dolayısıyla kapitalist zihniyet, ezerek üzerine çıktığı insanın yok olmasına, zorluk içinde yaşamasına karşı ahlaki ve vicdani bir sorumluluk duymaz. İşte bu Darwinizmin toplumun ekonomik yönüne eksiksiz bir şekilde uyarlanmış halidir. Sosyal Darwinizmin en önde gelen kuramcıları toplumun her alanında rekabetin körüklenmesi gerektiğini öne sürerek ve zayıf olanlara sağlık alanından ekonomiye kadar hiçbir alanda imkan ve destek sağlanmaması gerektiğini açıklayarak kapitalizme felsefi ve bilimsel bir destek hazırlamışlardır. Örneğin Darwinist, kapitalist zihniyetin en önde gelenlerinden Tilly'e göre fakirliği önlemeye kalkıp yenik düşmüş sınıflara yardım etmek, sözde evrimi sağlayan doğal seleksiyon yasasına set çekmek anlamına geldiği için büyük bir yanlıştır. Darwin'in prensiplerini sosyal yaşama tanıtan ve sosyal Darwinizmin başlıca teorisyeni olan Herbert Spencer'a göre eğer bir insan fakirse bu onun hatasıdır. Hiç kimse bu insana yükselmesi için yardım etmemelidir. Eğer bir insan zenginse bunu ahlaksızlıkla elde etmiş olsa bile bu onun becerisidir. Bu nedenle fakir biri ortadan silinirken zengin biri yaşamaya devam eder. İşte bu görüş günümüzde toplumların hemen hemen tamamına hakim olan görüştür ve Darwinist, kapitalist ahlakın bir özeti niteliğindedir. Bu ahlakın savunucusu olan Spencer, bin sekiz yüz elli yılında Sosyal İstatistikler adlı çalışmasını tamamlamış, devletin sağladığı her türlü yardım sistemine, sağlık koruma tedbirlerine, devlet okullarına, zorunlu aşı uygulamalarına karşı çıkmıştır. Çünkü sosyal Darwinizme göre sosyal düzen, güçlünün hayatta kalması prensibiyle oluşmuştur.
Zayıf olanın desteklenerek yaşatılması bu prensibe aykırıdır. Zenginler daha uygun oldukları için zengindir. Bazı uluslar diğerlerini yönetir. Çünkü onlardan daha üstündür. Bazı ırklar diğerlerini boyunduruk altına almıştır. Çünkü onlardan daha akıllıdır. Spencer bu tezinin insan toplumlarına da uygulanmasını şiddetle savunmuştur. Eğer yaşamak için yeterli derecede tamamsalar yaşarlar ve yaşamaları da iyidir. Eğer yaşamak için yeterli derecede tamam değillerse ölürler ve ölmeleri de en iyisidir. Sözleriyle sosyal Darwinizmin insanlığa bakışını özetlemiştir. Yale Üniversitesi'nde politika ve sosyal bilimler profesörü olan William Graham Sumner ise sosyal Darwinizmin Amerika'daki sözcüsüydü. Bir yazısında insan toplumları hakkındaki düşüncelerini şu sözleriyle özetliyordu. Herhangi birini yükseltmek istiyorsak kaldıraça ve bir reaksiyon noktasına ihtiyacımız var. Toplumda bir insanı yukarı kaldırmak demek, başkasının üzerine basmak demektir. New York Amerikan Doğal Tarih Müzesi'nin Doğal Tarih Dergisi'nin üst editörü olan Richard Milner, William Graham Sumner'ın milyonerlerin toplumda en uygun bireyler olduğunu ve onların imtiyaza layık olduğunu düşündüğünü ve onlar rekabet kabında tabi olarak seçilmişlerdi dediğini yazar. Bu açıklamalardan anlaşıldığı gibi sosyal Darwinistler Darwin'in evrim teorisini kapitalist toplumların bilimsel yorumu olarak kullandılar. Bunun üzerine insanlar arasında dinin getirdiği yardımlaşma, hayırseverlik, dayanışma gibi kavramlar geçerliliğini yitirmeye başlarken bu erdemler yerine bencillik, kurnazlık, fırsatçılık ön plana çıkartıldı. Sosyal Darwinizmin en önemli kuramcılarından biri olan Amerikalı Profesör E A Ross'a göre Hristiyanlığın ortaya attığı toplumsal yardımlaşma ve hayırseverlik kültü geri zekalıların ve aptalların üremelerine ve çoğalmalarına yarayan koruyucu bir kalkanın gelişmesine neden olmuştur. Yine Ross'a göre devlet sakatları, örneğin sağır dilsizleri koruma altına almakta, sonra da bunlar üreyerek sakat bir ırk oluşturmaktadır. Tüm bunlara doğal evrimsel gelişmeyi engelledikleri için karşı çıkan Ross'a göre dünyayı cennet yapmanın yegane yolu tüm aptalları, beceriksizleri ve sakatları kendi hallerine bırakarak doğal seleksiyon süreci içerisinde ayıklanmalarını beklemektir. Görüldüğü gibi Darwinizm, dünyadaki bütün kapitalist ekonomik düzenlerin ve bunlara göre şekillenen siyasi sistemlerin felsefi altyapısını oluşturur. Kapitalist, Darwinist görüşün en büyük destekçileri ise işte bu nedenledir ki sermaye sahipleri olmuştur. Artık güçlülerin zayıfların üzerine basarak yükselmeleri, acıma, yardım ve merhamet duygularından uzak ekonomik politikalar izlemeleri kınanmayacaktır. Çünkü bu davranışların bilimsel açıklamalara ve doğa kanunlarına uygun olduğu kabul edilmiştir.
Amerikan Düşüncesinde Sosyal Darwinizm kitabının yazarı Richard Hofstadter'in belirttiğine göre on dokuzuncu yüzyıl demiryollarının büyük patronu Dipev, New York şehrinde şöhret, servet ve güç kazananların üstün yetenek ve adaptasyon ile en uygun olanın yaşamasını temel edindiğini öne sürmüştür. Bir başka demiryolu baronu James Hill, demiryolu şirketlerinin servetlerinin en uygun olanın yaşaması kanunuyla belirlendiğini söylemiştir. Amerika'nın diğer büyük sermaye sahiplerinden Andrew Carnegie ise otobiyografisinde evrime olan inancını evrim gerçeğini buldum sözleriyle ifade eder. Carnegie başka bir yerde ise şöyle yazar. Rekabet kuralı burada. Bazen ondan sakınırız. Onun yerini tutacak bir şey bulunamadı. Ve bu kural bazen birey için zor olabilse de soy için en iyisidir. Çünkü her departmanda en uygun olanın yaşamasını garantilemektedir. Evrimci bilim adamı Kenneth Su, Darwin'in Üç Hatası isimli makalesinde Amerika'nın önde gelen kapitalistlerinin Darwinist düşüncelerini şöyle açıklar. Darwinizm aynı zamanda rekabetçi bireyciliğin ve bunun doğal bir sonucu olarak İngiltere ve Amerika'daki salt rekabete dayalı kapitalizmin savunmasında kullanılmıştı. Andrew Carnegie, iyi olsun ya da olmasın rekabet kanunu buradadır ve ondan kaçamayız diye yazmıştı. Rockefeller, büyük bir işin büyümesi tamamen en güçlü olanın hayatta kalmasıdır ve doğanın bir kanunun işlemesidir iddiasında bulunarak bir adım daha ileri gitmişti. Amerika Birleşik Devletleri'nde Rockefeller ve Carnegie gibi büyük kapitalist hanedanlar tarafından kurulan Rockefeller Kuruluşu ve Carnegie Enstitüsü gibi vakıfların evrim araştırmalarına çok önemli finansal destek vermeleri ise son derece dikkat çekicidir. Buraya kadar anlatılanlardan anlaşıldığı gibi kapitalizm insanları sadece parayı ve parayla gelen gücü kendilerine ilah edinmeye sürüklemiştir. Evrimci telkinleri benimseyen toplumlar her türlü dini ve ahlaki değerleri hiçe sayarak maddi iktidarı önemsemeye başlamış, acıma, merhamet ve fedakarlık duygularından uzaklaşmışlardır. Günümüz toplumlarının neredeyse tamamına yakınında bu kapitalist ahlak hakimdir. Bu nedenle fakirlere, düşkünlere, sakatlara sadaka verilmez ve bu insanlar korunup kollanmazlar. En ağır ve ölümcül hastalığa yakalansalar dahi onları koruyacak, tedavi ettirecek bir kuruluş veya insani bir yardım bulunamaz. Fakir olan insan bu hastalığıyla ölüme terk edilir. Küçük çocukların acımasızca çalıştırılmaları, birçok ülkede sosyal haklardan mahrum bırakılmaları gibi adaletsiz ve insaniyetsiz uygulamalara yoğun olarak rastlanır. Bugün Etiyopya gibi ülkelerin kuraklığa ve açlığa yenik düşmelerinin nedeni de bu kapitalist ahlakın hakimiyetidir. Birçok ülke yardımları ve destekleriyle bu aç insanları kurtarabilecekken bu insanları açlık ve sefalete terk etmişlerdir.
Kapitalist toplumun bir başka özelliği de kendi içinde de eşitsizlikleri barındırmasıdır. Bu tarz toplumlarda zenginlerle fakirler arasındaki fark giderek açılır. Fakirler fakirleştikçe zenginlerin zenginlikleri artar. Amerika gibi dünyanın en gelişmiş ülkesinde dahi milyonlarca evsiz insanın olması, bu insanların insanlık dışı koşullarda yaşamaya terk edilmeleri kapitalist ahlakın bir sonucudur. Amerikan toplumunun bu insanların hepsini korumaya, iş imkanları sağlamaya elbette ki gücü yeter. Ancak anlayış fakiri kalkındırmak değil de fakiri ezerek yükselmek olduğu için bu insanlara hiçbir çözüm sunulmamaktadır. İşte bu sosyal Darwinistlerin yükselmek için üzerine basacak bir kaldıraca ihtiyaç olduğu yönündeki iddialarının uygulamasının sonucudur. Burada önemli bir noktaya dikkat çekmek gerekir. Zayıfların ve fakirlerin ezildiği, sadece maddiyata önem verildiği, egoistliğin, çıkarcılığın ve sahtekarlığın güçlü ve zengin olmanın tek yolu olarak görüldüğü toplumlar tarih boyunca hep var olmuşlardır. Geçmişte de yalnızca maddeye değer veren ve güzel ahlak özelliklerinden tamamen uzaklaşmış insanlar yaşamıştır. Ancak on dokuzuncu yüzyılın ikinci yarısından itibaren bu anlayıştaki insanlar öncekilerden daha farklı bir sürece girmiştir. Son yüz elli yıldır bu acımasız yapıya sahip insanlar ve toplumlar artık diğerleri gibi kınanıp yerilmemeye başlamışlardır. Çünkü yaptıkları haksızlıklara, adaletsizliklere, duyarsızlıklara, acımasızlıklara sahte bir bilimsel maske takmışlardır. Bu davranışları artık doğanın bir kanunu olarak kabul edilmeye başlanmıştır. İşte bu noktada Darwinizm ahlaksızlıklara ve acımasızlıklara bir anda meşruiyet sağlayan batıl bir din haline gelmiştir. Robert Clark bu durumu şöyle açıklar. Kısaca evrim kötü şeyler yapanlara kendi vicdanıyla bir soluk verdi. Rakiplere karşı yapılması gereken zalimlikler artık savunulabiliyordu. Şeytan iyi olarak adlandırılabilirdi. H. Enoch ise şöyle der. Sürekli uygulanan Darwinizm iyiliği yaşama değerleriyle ölçer. Bu olabilirliğin doğru olduğu ve en uygun olanların yaşadığı bir orman kanunudur. Kurnazlık ya da acımasızlık, korkaklık veya hilekarlık, bireyin yaşamasına olanak sağlayan ne olursa olsun bu, birey ve toplum için iyi ve doğrudur. Görüldüğü gibi dünyaya özellikle son yüz elli yıldır sıkıntı, zorluk, acı, fakirlik, umutsuzluk getiren bütün insanların, tüm sistemlerin ve ideolojilerin ardında dinsizlik ve dinsizliği körükleyen Darwinizm vardır. Dinsizliğin getirdiği bencil ve acımasız ortamda kendi çıkarlarını koruyabileceklerini zannederler. Darwinizmi kendileri için bir kurtarıcı olarak görmüşlerdir. Darwinizmin güçlülerin yaşayarak zayıfların yok oldukları tezini ise kendilerine bir hayat felsefesi olarak benimsemişlerdir.
Tüm insanlığa büyük bir tuzak kurduklarını zanneden bu insanlar farkında değildirler ancak asıl tuzağı kendi kendilerine kurmuşlardır. Çünkü istedikleri kadar yaşam mücadelesinde bulunup ayakta kalmaya çalışsalar da gerek kendilerinin gerek bütün dünyanın sahip olmaya çalıştıkları her şeyin, bağlandıkları önderlerinin, ideologlarının, inandıkları izimlerin aslında tek bir hakimi, tek bir sahibi ve tek bir efendisi vardır. Tek hakim ve güç sahibi olan Yüce Rabbimiz Allah'tır. Bu dünyada insanlara verilen geçici güç ve imkanlar ise onların mücadele ederek insanları ezerek kendi bileklerinin hakkıyla acımasızca kazandıkları şeyler değildir. Onlar her ne kadar kendilerini zayıfların elendiği, güçlülerin ise kazandığı bir mücadele arenasında zannetseler de aslında her insan Allah'ın kendisi için yarattığı imtihanı yaşar. Kendi kazandığını zannettiği zenginlik, güç ve iktidar ise Allah'ın insanı denemek için ona verdikleridir. Allah insanları dünyada verdiği imkanlarla denediğini bir ayetinde şöyle bildirir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Şüphesiz biz yeryüzü üzerindeki şeyleri ona bir süs kıldık. Onların hangisinin daha güzel davranışta bulunduğunu deneyelim diye. Kehf suresi yedi. Sahip olduklarını yaşam mücadelesinin sonucu olarak kazandığını zannedenler, ahirette gerçeklerle yüz yüze geldiklerinde nasıl boş bir düşüncenin peşinden gittiklerini görerek büyük bir pişmanlık ve telafisi olmayan, yüreklerini parçalayan bir sıkıntı duyacaklardır. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Cennet halkı ateş halkına şöyle seslenecekler. Bize Rabbimizin vaat ettiğini gerçek buldunuz mu? Onlar da evet derler. Bundan sonra içlerinden seslenen biri şöyle seslenecektir. Allah'ın laneti zalimlerin üzerine olsun ki onlar Allah'ın yolundan alıkoyanlar, onda çarpıklık arayanlar ve ahireti tanımayanlardır. Araf suresi kırk dört kırk beş. Burcun üstündeki adamlar kendilerini yüzlerinden tanıdıkları ileri gelen bir takım adamlara seslenerek derler ki, ne güç ve servet toplamış olmanız, ne büyüklük taslamanız size bir yarar sağlamadı. Araf suresi kırk sekiz. Darwinist, kapitalist düşüncenin etkisine girmemiş, dünyada bulunuş amaçlarını ve Allah'ın varlığını unutmamış olan insanlar ise diğer insanları da Allah'ın yarattığı varlıklar olarak görürler. Allah'ın kendilerine emrettiği gibi diğer insanlara daima güzellikle davranır, şefkat, merhamet duyar, hoşgörü gösterir, onların üzerindeki zorlukları, sıkıntıları gidermek için ellerinden gelenin en fazlasını yaparlar. İnsanlara daima sözün en güzelini söyler, aç olanı doyurur, yetime bakar, hastaya, sakata yardım eder, onları koruyup kollarlar. İşte böyle insanlar Kur'an'da bildirilen takva sahipleridir ve Allah katında en üstün olanlar onlardır. Zenginliklerine, ırklarına, renklerine, sınıflarına, ideolojilerine, felsefelerine bakılmaksızın.